Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Birkaç gündür video çekmiyordum. Malum havalar çok nem var bu aralar. Ortalık yangın yeri. Her yerde yangınlar var. Yani inanın şu bahçeye geliyorum. Sıcak nem şöyle halimden anlarsınız gördüğünüz üzere. Yani bizi bitiriyor. Hayvanları keza öyle, hayvanları da yıpratmak istemiyorum. Zaten uçurumu da bıraktım biliyorsunuz. Ne zamandır uçurmuyorum. Yavruları öylesine kaldırıyorum. Ama aşırı bir sıcak var. Aşırı bir nem var. Uf, öyle böyle değil yani. Durduğumuz yerde ter atıyoruz. Fış fış ter kayış hesabı. Fış fış terliyoruz. Kuşların sağlıkları yerinde. Şu gölge tarafa geçeyim. Kuşların sağlıkları yerinde. Fakat hayvanları da havalandırmak da lazım. Yani kümeslerin önü açık, ne kadar açık da olsa arada bir gelip yani günlük geliyorum, havalandırıyorum, sularına bakıyorum. Uçurmasam da bunları yapıyorum arkadaşlar. İnanın sıcaktan yani patates gibi oluyor. İnsan bile turşusu çıkıyor insanın bile. O derece sıcak ve nem var Antalya'da. Yapış yapış. Vıcık vıcık diyorlar ya hani, aynen öyle arkadaşlar. Terimi sildikçe elimde yüzümde toz mu kalıyor, ne kalıyor, tüy mü kalıyor anlamadım. Valla bugün 23 ayın 23 8. ayın 23 çarşamba işte. Öyle bir video çekeyim dedim. Junior Paşa da kaçtı gölgeye. Onun yeri güneşe denk geliyor bakın şu anda. O da gölgeye kaçtı. İçeri girse yatıyor gölgede ama sıcaklık basıyor demek ki orada da. Of, şöyle kuşları bir çevireyim size. Şöyle kuşları bir çevireyim size arkadaşlar. Bunlar bu uçum kümesi. Yani saldım. Hepsi tüyde. Çekil oradan Junior. Çekil. Çekil oradan diyorum. Hepsi tüyde. Hepsi kanada girdi. Son 2'de, son 3'te, son 1'de ya da 4'te. Konya'dan hocamın getirdiği yavrular da burada. Bakın şöyle göstereyim. Birisi şu. O da 4'te. Kanat 4'te. Diğeri de dumanlı hemen arkasında bakın şu. O da 4'te. Hatta 3'e gelmiş. Yani acayip tüye girdi hayvanlar. Uçurmuyorum da fazla. Öyle bir kaldırıyorum. Öyle bir uçuruyorum, havalandırıyorum. Aranızda bazı arkadaşlar yorum yazıyor. Yok kuşlara eziyet ediyorsun. Sıcakta kuş mu uçar? Arkadaşlar bunlar tekte uçan kuş değil. Bir, tekte uçan kuş bile sabah erken saatte geldiğin zaman uçar. Eğer hayvan başladıysa uçurursun, antrenmanına devam edersin. Eziyet olmaz. Eziyet nedir biliyor musun? Kuşu susuz bırakmak ya da derme çatma kümeste kuş bakmak, amatörce kuş beslemek, sadece buğdayla beslemek, kapalı yerde kuştan habire yavru almak. Yani bunlar eziyet. Bunları da biz yapmıyoruz. Biz profesyonel olduğumuza inanıyoruz.
Belki benden daha profesyoneldir ama o yorum yaptığına göre sanmıyorum. Güzel arkadaşım. İsmin aklıma gelmiyor şimdi. Videoyu izlersin umarım. İzliyorsan da kendine buradan bir şey al. Şahıs olarak kimseyi uyarmıyorum ben. Biz bu kanalı arkadaşlar paylaşmak için kurduk. Böyle gereksiz muhabbet sevmiyorum. Ondan sonra bir şey yazıyorsun. Diyor ki ya yorum yap diyorsun, yapıyoruz. Yorum yap da boş yorum yapma. Mantıklı bir yorum yapsan derim ki kardeşim haklısın ya. Ya desen ki bana abi o kuşların suyu yok. Ölmüş susuzluktan. İşte şöyle olmuş. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Yani laf olsun diye de yorum yapmayın yani. Sinir bozucu yorum yapmayın. Tabii her şey güzel, her şey şey değil, süt liman değil. Bazen bizim de hatalarımız oluyor ama bunu da söylemenin üslubu var. Ben size kalkıp da diyorum mu lan boşuna niye o aptal kuşları türetiyorsunuz? Ya da işte o kümeste kuş mu olur? Bir tane kümesin kapısı bile yok. Veya böyle bir şey diyorum mu? Ve gittiğim yerlerde hiç duydunuz mu bana? Bu kuşlar işte affedersiniz bokun içinde böyle kuş mu beslenir lan dediğimi duydunuz mu? Kuşa eziyet ediyorsun dediğimi duydunuz mu? Hayır. Biz insanlara iyiyi göstermeye çalışıyoruz. Neyse gereksiz muhabbetlere gidiyor. Ben sinirleniyorum böyle gevşeklik olduğu zaman. Kuşlar böyle arkadaşlar işte. Yani çekmeyeceğim aslında. Video da çekmeyeceğim de. Yani bazı arkadaşlarımızın hatırına çekiyorum. Yoksa o insanları baz alırsam video da çekmeyeceğim yani. Gördükleri kadar kuşçu kalacaklar işte. Ne kadar kuşçu olurlarsa onlar. Yani onunla da ne kadar kuşçu olurlarsa da o kadar kuşçu olacaklar. Her yer tüy arkadaşlar. Temizlemiyorum özellikle. Hayvanların tüy zamanı bitsin. Şurada bir ay daha var. Bir aya kadar hepsini temizleyeceğiz. Hepsini pırıl pırıl yapıp aşılarını maşılarını yapıp sezona başlayacağız. Şimdilik bu şekilde yavrularımız. Uçum kümesindeki yavrularımız. Hadi siz girin, öbür minnakları salalım. Hadi girin. Bakın hayvanlar zaten tüyde. Uçmak isterse kendi kalkıyor. Uçuyor, iniyor. Bakın içeride bile yem veriyorum yani, öyle düşünün. Hayvanlar kendine gelsin diye, kendine tüylerine baksın diye. Bakın hepsi tüyde belli zaten, bariz. Kimisi diyor abi kümeslerin çok pis. Yok bilmem ne. Arkadaşım ben bu yaşıma kadar kuş beslemişim. Siz mi gösterdiniz bana neyin ne olduğunu? Ben neyin ne olduğunu gayet iyi biliyorum. Ben eğer bu kümesleri temizlersem bende hastalık olacak. Şu anda hastalık yok. Hepsi kibrit gibi. Hepsi canlı. Hepsi kuşlarımın kendinde. Bakın. Hiç daha uçmamış yavrular. Hiç uçmamış yavrular bunlar bak. Gayet de sağlıklılar. Ne pık pık var ne hık hık var. Bakın o kümesten çıkıyor bunların hepsi. 20 küsür tane yavru var burada.
Daha çıkacak bakın, taklayı çevirecek neredeyse. Kümes oyununa girecekler kuşlar. Ben bilmiyor mu bunların tüye girmemişlerini uçurmayı. Ama tüye girsin diye uğraşıyorum. Girsin, tüyden çıksın kendiliğinden, ondan sonra rahat rahat uçurayım. Şurada 1-2 ay sabrederim çok olsa. Ondan sonra hepsi tüye girmiş olur. Kibrit gibi olurlar kuşlar. Orada bir tane eke var. Bakın şu kanadı urlu erkeğim var bir tane. Ona da tedavi ediyorum. Onun dışında hepsi yavru. En son eşleri ayırdım, anne babayı, bunlar kaldı. Bakın bunlar da yerinde duramıyorlar. Şimdi ben buna eziyet mi ediyorum? Kendisi uçuyor. Yuvanın üstüne konuyor. Eziyet mi etmiş oluyoruz şimdi ona? İnsanlarımız anlamıyor bazı şeyleri. Arkadaşlar güvercin göç yapabilen, yem arayan, yayılabilen bir kuş ırkıdır. Anlatabildim mi? Doğada bunların emsalleri yayılıyor doğada. Evrim geçirmemiş olanları. Tüy zamanı da yayılıyor, yavrusuna bakıyor. Normal zamanda da. Neden kanatlarını tek tek atıyor kuşlar? Uçumunu engellemesin. Anlatabildim mi? Uçumunu engellemesin diye tek tek atar. Kurutur, atar, kurutur, atar, kurutur, atar sırası geleni. İşte o yüzden de doğada hala uçmaya, yayılmaya devam eder. Kapış? Heh. Tavukların civcivleri bile tüyde etkileniyorlar. Yani anlayacağınız kısaca arkadaşlar, sıcaktan ne kuştan dadalıyoruz, ne tavuktan, ne köpekten, ne horozdan, ne hayattan. Nem Antalya'da nem çok kötü. İşe güce gitmek istemiyor insan, o derece nem var, sıcak var. Ama mecbur işte hayat devam ediyor. Biz de ne yapıyoruz? Hayvanların tüyünden düzgün çıkması için elimizden geleni yapıyoruz. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz hatta. Bakın balıkçıla tüy zamanı. Şimdi o da tüydü aslında ama uçuyor bakın. Bakın o da uçuyor. O da tüy değiştiriyor şu an normalde. Ama uçuyor. Çünkü uçmak zorunda, yayılmak zorunda. Eğer uçmazsa, yayılmazsa ölür arkadaşlar. Onlara bunlar gibi yem veren yok yani.
Bakın sağlıklı kuş böyle yerinde duramaz. Hareketli olur. Hiçbir şeyden anlamıyorsanız kuşun sağlıklı olduğunu saldığında böyle bir çapa çupa oraya bir buraya konduğundan anlarsın. Hışım gibi tüyde olsa da hayvanlar bakın kanat çırpıyor, hareket ediyor. Kuyruklarının kimisinin yarısı yok. Bakın kimisinin ortası boş. Görüyor musunuz? Ama yine de çırpınıyorlar, yine de sağa sola konuyorlar. Çünkü yavrular bunlar heyecanlı şu anda. Eziyet etmiş olmuyoruz yani. Kanatlarını alıp çalıştırıyorlar, hareket ediyorlar. Sevgili güvercin camiası arkadaşlarım. Bugün Facebook'tan da bir yayın yaptım arkadaşlar. 4000-4500 tane Facebook'ta arkadaşım var. Hepsi de kuşçu. Çoğu kuşçu yani. Sayfayı kuşçu olarak açık, kuş olarak açtık zaten. Öyle kuş olarak duruyor. Oldu artık yani. Ama bir türlü ne YouTube'dan takip ediyorlar. Desteklerini görüyoruz. Bir gölgelerini görüyoruz. Ne de bir şey. Öyle uzaktan uzağa takip edip duruyorlar. Abi uzaktan uzağa takip etmeyeceksin. Eğer bir insanı fikri, kafası, yapısı hoşuna gidiyorsa arkadaşlık isteği hepsi de bana atmıştır. Ben hiç kimseye arkadaşlık isteği atmadım bugüne kadar. Atmam da. Arkadaşlık isteği atıyorsun, o zaman sen benimle kafan uyuyor demektir. Ya da fikirlerime kafan uyuyor demektir. Oradan arkadaşsan YouTube kanalım var. Oradan bas bas bağırıyoruz. YouTube kanalımıza gelin. Oradan daha iyi şeyler yapalım bilmem ne falan filan. Anladın mı? Yani iyi şeyler yapmaya, örnek olmaya çalışıyoruz. Mücadele ediyoruz. Zaman ayırıyoruz. Ama bazı arkadaşlarımız ne yapıyor? Kuru kuruya orada takılıyor. Öyle bir şey yok abi. Benim sayfama işgal etmeyin o zaman dedim. Çıkın yani. Yazdım. Kusura bakmasın kimse. Gereksiz yere moralim bari bozulmasın. Bu kadar emek veriyorum. Ben de en çok bir de neye üzülüyorum biliyor musun arkadaşlar? Aptalca şeyler çeksem vallahi tıklanma rekoru kırıyor. Aptalca şeyler çektiğin zaman çok seyrediliyor. Düzgün şeyler çektiğin zaman kimse seyretmiyor. Çünkü insanlar artık alışmış böyle aptalca şeylere. Yani yanlış anlamayın, aranızda düzgün arkadaşlarımız da var ama yani ben biliyorum böyle çoğu da aptalca şeyleri seviyor. Onlarla da mutlu olsunlar, takılsınlar, benden uzak olsunlar. Neyse bu videomuzu kısa keselim. Ben sinirlenmeye başladım. Kendinize çok iyi bakın. İster izleyin ister izlemeyin. Sıkıntı yok.